Ben Mahmut Çelik, Malatya'da yaşıyorum. Hayvancılık ve et tüccarıyım. Bilal Erdoğan'ın vakfı adamları tarafından dolandırıldım. İnsan ve İrfan Vakfı başındaki Mehmet Fatih Çıtlak. Mehmet Fatih Çıtlak Bilal Erdoğan'ın hanımının dayısıdır. 15 trilyon beni dolandırdılar. Devletin bütün kolluk kuvvetlerine, milletvekillerine, Malatya milletvekillerine gitmediğim kapı kalmadı. Süleyman Soylu'nun yanına gittim, Devlet Bahçeli'nin yanına gittim. Cumhurbaşkanı'na 4 sefer, hanımına 4 sefer, oğluna 4 sefer, Türkiye'ye 4 sefer yazdım. Devletin bütün gizli şube ve şube müdürleri geldi benden görüştüler, ifadelerimi aldılar. İstanbul Tarım İl Müdürü Ahmet Yavuz Karaca, BDDK Başkanı Mehmet Ali Akben, Bakırköy Başsavcı Yardımcısı Zülkani Bey, 3 tane emniyet müdürü. Bunları, bu dolandırıcılar beni bu makam ve mevkilerde ayrı ayrı toplantılar yaparak şehit ailesi çalıştıracaklarını, 200 tane şube açacaklarını, böyle bir projenin olduğunu için bunlara güvendim. Birisi Cumhurbaşkanı'nın oğluyum diyor Yusuf Aydın. Savcılığa dilekçe verdim. 5 tane savcı devişti. Hiçbir savcı benim dosyama elini vurmuyor korkusundan. 35 yıl bu devlete vergi verdim. Malatya'da yıllık cirom 97 yılından beri yıllık cirom 30 milyon. 2018 yılında vergi birincisi oldum. Organize'de bütün belge ve bilgeler mevcut. Terörist İstanbul'da. Geldi ifademi aldılar. İfade savcının dosyasının üstünde bekliyor. Savcı bakmıyor Bilal Erdoğan'ın korkusundan. Tayyip Erdoğan'a 4 sefer yazdım. Hanımının haberi var. Birisi oğluyum diyor. Devletin bütün dairelerine bürokrattan giriyor. Polisi tokatlıyor. Emniyet müdürü diyor seni vali yapacağım. Süleyman Soylu'yu aldıracağım. Bir İçişleri Bakanı'nı aldıracağım diyen 28 yaşında bir züppe. Askerliğini bile yapmamış. Niye devlet çağırıp bunu sormuyor? Bir garibanda bir silah var, bir tabanca var desem 300 tane polis gönderecek.